Var mı kovada?
Anam. Nasıl?
Oo.
Bak aha atladı, gördün mü?
Bak geldi geldi.
İzmarit daha geldi. Çok güzel bir izmarit. Şahane.
Gelmiş mi?
Güzel bir izmarit daha burada.
Tabii ki elbette. Küçükleri çok güzel istavritin de.
Çerez gibi yeniyor değil mi istavritin küçükleri?
Çerez gibi yani.
Ha, şuraya bak, balıkları görüyorum. Aa, geliyordu sanki bir tane.
Evet.
Parıldadı değil mi?
Parıldadı.
<laughs> Evet.
Bırakıyor ya yolda işte.
Yem kesiyorsun değil mi abi?
Hı hı.
Yem olarak istavrit kullanıyorsun.
Aynen.
Sanki mesela çok ince değil mi abi senin? Görünmüyor gibi.
Görünmemesi lazım zaten, amaç o.
Asıl mesele o değil mi amaç?
Tabii.
Balığın görmemesi lazım.
Aynen.
Oo, çok güzel. Abi güzel bir izmarit tuttun. Harika. Harika. İzmarit'in büyükleri de oluyor. Geçen gün denk geldik.
Büyükleri oluyor da evet burada pek yok. Burada
Var var var.
Şu kadar boyda gördüm abi.
Ben geçen bir çektim ve o çektim. Şunların 3 tanesi kadardı.
tamam da işte bir tane geliyor abi. Tek tük.
Aynen, tek tük oluyor.
O yani büyük izmarit çok olsa şey yaparsın yani.
Evet. Çok daha keyifli olur.
Keyifli olur. Yani tutarsın yediğine de bir şeye benzer. Çünkü temizlediğin zaman kalan da et kalır geriye.
Aynen öyle. İnelim lan şuna, balık değil mi abi? Bak balık.
Balık balık. Ha, onlar işte yüzeyde. İstavrit bir de kefal yavrusu onlar.
Evet. Ha, doğru, kefal yavrusu da vardır. Oo, süper. İstavrit geldi.
İstavrit güzel işte.
Ah.
Ah abi ya. Tüh.
O da zaten ucu ucuna
Neyse, yapacak bir şey yok.
Evet. Aha geliyor.
Şimdi çekiyor bak.
Of süper. Bu iri bir izmarit.
İzmarit. Ne yapıyor? Bak bu. Yeri
Abi tebrikler.
İzmarit istemiyor ama.
Evet.
Balığı da.
İzmarit çok sevilmiyor abi. Nedeni nedir?
İzmariti pullu da ondan.
Ha, çok pullu. Uğraştırıyor değil mi?
Pullu. Derisi pullu, temizlemesi zor.
Evet.
İstavrit hemen kafayı kopar ortaya çıkar tamam.
Evet.
Ama şeyi bir de pulunu temizlemeye çalışıyorsun.
Hemen hazır oluyor.
Eline batıyor falan.
Doğru. İstavrit'in pulu olmuyor zaten.
Yok istavritte pulu yok.
Oo, balıklara bak. Ha, şunlar kefal herhalde abi, değil mi?
Kefal yavruları.
Kefal yavruları onlar.
Kefal yavruları arasında istavritler var. Dibe doğru da biraz izmaritler var.
Süper. Oo, çok iri boy izmarit.
Evet, geliyor bir tane daha.
Hatta ardından güzel bir istavrit daha geldi. <laughs>
Sen de geçemezsin yani, kusura bakma.
Evet. <laughs>
Bak nereye kadar yemiş biliyor musun?
Yutmuş.
Üstün başın kanlanmasın.
Evet.
Çünkü çok yutmuş. Evet şimdi kurtardık. Oğlum nereye yutmuş lan bu?
Oo, bayağı yutmuş o.
Oğlum nereye? Heh.
Heh, çıktı.
Bizim şimdi bezimiz var, şuyumuz var. Biz temizliyoruz kendimizi.
Evet.
Zaten elimiz ayağımız kokuyor.
<laughs> Öyle oluyor artık, balık biraz kokutuyor. Önemli olan tutması keyifli değil mi abi bunun? O balığın hamlesi, gelişi çok keyifli.
Tabii. Şu anda balığın kıt zamanı. Yani bir saati var bunun.
Hı hı.
Saatinde daha iyi geliyor. O zaman daha zevkli oluyor.
Evet.
Onlu çaparı 10 tanesinde birden balık geldiği zaman oluyor.
O geçen bir gün oldu burada sadece.
Ya evet.
Koca koca yaz bir gün oldu biliyor musun be?
Yok ya 3-3 sefer oldu ya.
Bir sefer oldu bu abi.
İri istavritlerin geldiği bir zaman vardı. Hatırlıyorum abi. Hatta diğer mendirekte de çok tuttulardı o zaman, görmüştüm.
Bir istavrit daha.
Oo, çok güzel bir istavrit geldi. <laughs>
Şeyin Cuma günü olmuştu.
Evet.
4'te başlamıştı balık. 6'ya kadar 2,5 kilo falan balık tuttuk yani. Dünya kadar. 70-80 tane. Her attığında 7-8 tane geliyor.
Süper.
Takır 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 takır.
Evet.
Ama küçük istavritti onlar.
Abi küçük küçük.
Küçük daha güzel.
Yani daha lezzetli.
Çok çok daha lezzetli.
Daha güzel abi. Onu söyleyeyim ben sana yani.
Kılçıklı falan yiyeceksin onu, hiç kılçığını ayıklamadan.
Zaten küçüğü kılçıklı yiyorsun. Hiç çıkartmaya gerek yok.
Evet. Hamsi gibi değil mi? <laughs> Harika bir istavrit daha.
Bir yemle 4 tane, 3 tane aldım bak.
Çok güzel.
Şunu düzeltiyorum, düzeltiyorum, takıyorum.
Aa,
İzmarit fazla sığamıyor.
bu da güzel boy bir izmarit. Sinop İskele'de mi?
Ha.
Oo, hem de dörtlü dörtlü.
3, 4, 5, oltayı zor çekiyordu.
3, 4. Şu ne kadar bir karış var.
Tabii böyle var.
Çok güzel.
Ya.
Evet. Orada daha fazla balık var sanki değil mi abi?
İskele uzun orada, geniş.
Evet. Bir de uca doğru gidebiliyorsun. Denizin ortasına doğru. Oo, güzel bir izmarit daha burada.
Korkma tamam mı?
Aha bak geldi.
Ha, geldi balık bak.
Bak.
Balık.
Abi sen bize ceza mı aldın ya? Ha?
<laughs> İzmarit, istavrit mi gelsin?
Altına bak.
Ceza mı aldın ya?
<laughs> Oo, güzel bir balık geliyor.
Gelmedi.
İyi vurdu.
İzmarit. İzmarit, İzmarit.
Ardından bir balık daha geliyor. Bu bayağı büyük.
O da İzmarit.
<laughs>
Aha yeni geldi.
Bak Hacı amca da yakaladı bir tane. Oo.
Ha, kaçıyor.
Var mı kovada?
Anam. Nasıl zıplıyor ya?
Var mı? Bakayım abi.
Aha gel buraya.
Bir tane birden geldi. Hop, iki tane birden.
Çok güzel.
Hoppa.
İki tane izmarit.
Çıkalım mı? Oradan abi. İyi maşallah. İzmarit çok maşallah. Aha, oynuyor bak.
Çok üzüldüm ya. Bunlar fena dolandırıyor.
O biraz küçüktü değil mi abi attın?
Aynen bunu da dolandırıyor.
Ondan suya iade.
Bak bak.
Oo.
Bak aha atladı, gördün mü?
Bak geldi geldi.
İzmarit daha geldi.
Aha bak yine geldi İzmarit. Meraklı meraklı. İzmarit karışık mı ya?
Yeni bir sisteme geçiyoruz değil mi abi?
Evet, yeni sistem geçiş yapacağım şimdi.
Bu istavrit için çapari mi deneyeceksin?
İstavrit çaparisi.
İstavrit çaparisi.
İstavrit çaparisi. Buna da yem takabiliyoruz aynı zamanda, istediğin zaman takıyorsun.
Ha, öyle de olur.
İşi çoğaltayım ben onu. Şimdi uğraşması zor oluyor.
Evet. Çok güzel bir izmarit. Şahane.
Bayağı iri geldi.
Çok bayağı bir iri bir izmarit. Bu sefer geliyor.
Geliyor. İri gelse daha iyi.
Aa bak abi de geldi. Geldi geldi abi de geldi.
Ah tüh, yarı yolda kaçtı. Burada kalkan çıkar mı abi?
Yok.
Çıkıyor değil mi burada kalkan?
Ne? Kalkanın babası çıkıyor hem de burada.
Evet. Onun için ayrı bir sistem yapmak lazım herhalde.
Tabii.
Bunlarla tutulmuyor. Ha, değil mi? Çok ince kalıyor bunlar.
Sana daha büyük iğne ile bayat istavrit takıyorsun.
Evet. Ha, bayat istavrit.
Bayat istavrit takıyorsun.
Sonra birkaç saat bekleniyor diye biliyorum.
Bekliyorsun.
Hı hı.
Bekliyorsun.
Kırlangıç da tutmuşlar geçen gün İstafan'da. Duymuşsunuzdur belki.
Stefan'da kırlangıç tutmuşlar evet.
Orada kırlangıç.
Sinop'ta zaten tutuyorlar kırlangıç.
Kırlangıç genelde Çanakkale taraflarında daha çok diye biliyorum ben.
Tabii Çanakkale'de daha çok olur.
Bu taraflarda.
Ama demek ki burada da işte olmuş.
Burada da var. Demek ki Boğaz'dan giriyor balık.
Yani.
Buralarda geliyor.
Şimdi şunu güzel bir yemini doldurayım bakayım.
Evet. Şimdi istavrit çaparisi değil mi abi bu? Hem yem takacaksın hem de simli bir şey var.
Tabii istavrit çapası. Ya bunun üzerine takacağım işte öylesine.
Evet.
Biraz sonra ileride atabilirim bunu.
Hı hı.
Normalde bu kullanılmaz da.
Hı hı.
Kullanıyoruz.
Evet.
Bunu istavrit bol olduğu zaman yemsiz atıyorsun, çekiyorsun, atıyorsun, çekiyorsun.
O sime geliyor değil mi balık?
Sime geliyor, evet. O simi yem zannediyor, parlıyor.
Evet.
Plankton zannediyor.
Balık yapışıyor.
Yem diyor, ağızda atlıyor, yakalanıyor ağzına.
Direkt <laughs> takılıyor.
İğneye takılıyor.
Evet, doğru.
İğneye takılıyor.
O beni sizi, o kadar sürpriz ne biliyor musun sen? O beni çok sürpriz eden bir şey ya.
Neymiş bu İzmir?
Böyle hiç kesmiyor.
Gelmiş mi?
Uğraşıyorsun, o kadar uğraşıyorsun, sen anlatıyorsun.
Şuradan da güzel balık geliyor. Süper.
Ama düştü.
Ay, düştü.
Allah Allah inşallah.
Aa, gitti oraya. <laughs> Şuradan geliyor yine güzel balık.
Karanlıktan sonra.
Bu istavrit.
İstavrit. Ne istavrit?
Tarif değil, yılar ya.
Şey gümüş.
Ne bu?
Ne gümüşü ya?
Ne o?
Yılar ya.
Ha, kefal bu.
Yılar ya.
Kefal. Yılar ya, yılar ya.
Allah Allah.
Ha, kefalin küçüğüne.
Yılar ya olmuş.
Başına bak.
Yılar ya. <laughs> Yani onlar mahvediyor yemeği. Yemeği mahveden bunlar.
İyi yerine bak.
<laughs> O da büyüsün öyle gelsin. Bu zaman da zargana da olur diyorlar da. Burada çıkar mı ki?
Zargana atarsan kısmet. Zargana, he.
Olur değil mi?
Yani o şey, zargana daha çok durgun oluyor.
Durgun suyu seviyormuş zargana.
Durgun suyu seviyor.
Bu suyu sever mesela zargana.
Suyu sever de şimdi kimse zargana yapmıyor işte.
Evet.
Var mı yok mu bilemiyorsun ki. İstafan'da oluyor zargana.
İstefan'da daha güzel oluyor değil mi?
Hı hı. İlginç. Burada çok balık çıkıyordu. Şu anda yok.
Evet. O güzel bir izmarit.
Allah Allah. Attıkça inadına geliyor abi.
<laughs> Hep aynı balık mı geliyor? <laughs> Bunun saatini bilmek lazım değil mi?
Sabah akşam.
Balığın da saati oluyor demek ki.
Genelde yemlenmesi sabah akşam.
Evet. Öğlen çok çıkmıyor balık herhalde.
Çıkmıyor. Bu balık izmarit biraz çıkıyor öyle.
İzmariti fark etmiyor herhalde abi sizden <laughs> zaman. Hep oluyor değil mi gün içinde?
İzmarit'in de işte öğlen oluyor. Bir de akşama doğru oluyor daha çok.
Evet.
Güneşli hava olsa izmarit şimdi daha çok tutulurdu.
Evet tabii. Doğrudur.
İzmarit'in en şeyi sakin havası işte.
Güzel bir istavrit geldi.
Sakin ol. Sakin.
<laughs> Bu güzel.